Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte patlıcandan çok lezzetli bir meze, mütebbel yapacağız. Hemen tarife geçelim. Öncelikle ince bir şiş ya da çatal yardımıyla tüm patlıcanlarımızı önlü arkalı her yerini küçük küçük deliyoruz. Ardından delme işlemi bittikten sonra patlıcanlarımızı fırına gönderiyoruz. Ve şimdi fırından çıktı. Biraz soğuttuktan sonra bütün kabuklarını güzelce yavaş yavaş soyuyoruz patlıcanlarımızın. Ve yaklaşık altı yedi adet patlıcanımızı ezmeden güzel güzel bıçakla ince ince kesiyoruz. Patlıcanların çok ezilmemesi, hafif dişe gelir bir kıvamda olması gerekiyor. Ardından iki diş sarımsağım var. Onları da rendeledikten sonra patlıcanlarımın içerisine ekliyorum. Ve sonra içerisine biraz tuz, karabiber ve kimyon ekledikten sonra patlıcanlarla baharatları güzelce karıştırıyorum. Şimdi ocağa tavamızı koyuyoruz. Biraz zeytinyağı ve biraz tereyağı erittikten sonra patlıcanlarımızı güzelce tavaya ekliyoruz. Zaten pişmiş oldukları için çok fazla kavurmayacağım. Şöyle lezzetlerin iç içe geçmesi için birkaç tur ateşin üzerinde döndürüyorum diyebiliriz. Şimdi tavayı ocaktan alıyorum ve patlıcanlar bir köşede soğurken ben üzerine ekleyeceğim sosu hazırlayacağım. Biraz yoğurdum var. Ona birkaç kaşık tahin ekliyorum. Tüm miktarları açıklamalar kısmına yazacağım. Daha sonra üzerine biraz tuz ve bir tatlı kaşığı kadar limon suyu ekliyorum ve iyice çırpıyorum. Şimdi yoğurtlu tahinli sosum hazır. Hemen bir köşede soğutmaya bıraktığım patlıcanları da yoğurtlu ve tahinli sosumun içerisine ekliyorum ve iyice homojen bir görüntü alana kadar güzelce karıştırıyorum. Şimdi hazır ve servisleme kısmına geçebiliriz. Dilediğiniz bir meze tabağına alın ve şöyle ortasında hafif bir oyuk bırakın kaşıkla. Çünkü orayı biraz sonra hem süsleyeceğiz hem lezzetlendireceğiz. Şimdi hemen ocağa yakalım ve küçük bir tavaya biraz tereyağı ve soyduğumuz antep fıstıklarını ekleyelim. Şöyle bir iki üç dakika kadar kavurmamız gerekiyor. Antep fıstığı birçok mezeye ve özellikle mütebbeli inanılmaz yakışıyor. Evet, hemen o kaşıkla oyuk yaptığımız yerlere antep fıstıklarımızı döktük. Hem çok güzel gözüküyor hem inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.